Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ise geçelim Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım videomuza. Hadi geçelim videoya. Hande Erçel olan ilişkisi hakkında konuşan Bürsin ise kendisiyle daha önce tanışmıyorduk. Aramızda ilk tanışma günümüzü konuşuyoruz. Yani ne zaman diye. Biz işi yüzünden bir araya geldik. Arkadaşlığımız dostluğa dönüştü. Çok yakın arkadaş ve birbirimize zor zamanlarımızda destek olduk. Bir noktadan sonra tabii Allah Allah acaba dedik, şanslıyız. Ben Hande ile olduğum için şanslıyım demişti. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ve biz de mutlu oluruz o zaman. Hadi bay bay.